Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bitenler ve favorilerim videosu çekeceğim. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle Batiste'nin kuru şampuanından başlamak istiyorum.
Bunu ben bitirdim. Tamamen bitti. Kokusu falan çok güzel. Böyle özel günlerde, zamanlarda
Duş almak istemediğim bunu kullanıyorum.
Benim saçım böyle hemen yağlanan
bir saç türü. Ondan dolayı da gün hemen sıkıyorum.
içinde yağlanıyor. Bunu Sonrasında düzeliyor. Evet, sonra
Beaulis'in
rimeline geçiyoruz. Defined rimeli. Bunu da bitirdim. Ve göstereyim fırçasında. Rimeli çok sevdim. Hem kirpiklerimi
kıvırıyor hem de gürleştiriyor. Bayağı hacim veriyordu. Kullandım, sevdim. Tekrar alırım.
Bu şekilde. Sonrasında Bu Isana'nın Soft
vücut peelingine geçiyoruz. Skin Peelingi.
Ben vücut peelinglerini
çok seviyorum. Sürekli kullanıyorum. Bu da böyle narlı, çok güzel bir vücut
peelingi. Bir sürü kutu bitirdim de onları atmışım.
Yani nedense bu kutumda yok.
Bir tane daha marka vardı.
S ile başlayan. Sinoz markasının peelingi de çok güzel. Onu da kullanmıştım. Onu da bitirdim.
Daima duşta
haftada 2 kere yapıyorum. Sonrasında Yves Rocher'in bir
vücut sütü. Yani ben bunu krem olarak kullanıyorum.
Vücut kremi olarak.
Bu vanilyalısı. O kadar güzel kokuyor
ki ve çok kalıcı. Bayağı da iyi nemlendiriyor. Bunu da bayağı sevdim. Bitirdim zaten. Belki dibinde azıcık
kalmış olabilir. Şöyle.
Azıcık kalmış. Bunu böyle sürüyorum.
Yani bir daha alırım bunu Mango kokulusunu da aldım ama
kesinlikle. onu o kadar çok sevmedim. Onu genelde ailem kullanıyor. Ben bunu kullanmayı tercih etmiştim.
Evet,
sonrasında Farmasi'nin
primer'ı.
Bunu bayağı sevdim. Zaten Shorts videolarımda, Reels videolarımda sürekli bunu kullanıyordum. Makyaj öncesinde. Eğer Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız
takip edebilirsiniz. Yani bu primer'ı da kesinlikle daha sonrasında alırım yani. Kokusu. Ben de hiç sivilce yapmadı mesela. Sizde ne yapar bilmiyorum. Bunu da bayağı sevdim.
Sephora'nın makyaj temizleme
toniği. Bunu da bayağı sevdim. Yani hem gözüme
iyi geldi hem cildime iyi geldi.
Bunu da bayağı severek kullandım. Bitirdim zaten gördüğünüz gibi.
Evet, devam
ediyoruz. Göz temizleme ve yüz temizleme.
Muhtemelen bunun şişesi değişmiş çünkü Sephora'da gördüğümde şişesi daha farklıydı ama içeriği falan her şeyi aynıydı yani.
galiba
Selenes'in benim en favori yaptığım deodorantı. Ben genelde rolon kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü rolon daha faydalıymış bu arada araştırmalarıma göre. Severek kullandım, bitirdim yani.
Bu beyazlatıcı etkili olan. Bunun içinde alüminyum tuzu yok, paraben
yok, alkol yok, mineral yağı yok. Yani içeriği çok temiz bir ürün. Bunu
isterseniz alabilirsiniz. Fiyatı da uygundu. Ben 50 TL gibi bir fiyata almıştım ama
artmadıysa indirimde almıştım bu arada. 90 TL gibi bir ücretten düşmüştü 50 TL'ye.
Bunu da bayağı seviyorum Tekrar bir rimelle karşınızdayım.
yani.
Bu Sky High Maybelline'in. Güzel, bitirdim. Fırçası da şu şekilde. Rimeli
bayağı sevdim. Hatta Maybelline'in bir tane daha rimelini kullanıyorum. Onu da hemen göstereyim. Evet, bu rimeli
Lash Sensational olanını kullanıyorum.
Waterproof
Şu anda da gözümde
o var hatta. O kadar güzel ki. Lash Sensational Sky High'dan daha çok tercihim oldu. Bu bitmediği için bunun videosunu
çekmiyorum şu anda.
Ama bitirince size Yani o kadar güzel ki.
tekrar anlatacağım. Maybelline'in zaten rimelleri bayağı güzel.
Hatta glossları da bayağı güzel. Bu dudağımdaki de Lifter Gloss 24 numara. Ben seviyorum Maybelline'in ürünlerini. Eyüp Sabri Tuncer'in bebek kolonyasına geçtik. Bunu
bitirmedim. Çünkü kokusu değişti yani. Bozuldu galiba
sıcaktan. Biraz
değişik kokuyor. Ama kokusu o kadar kalıcı Bebek kolonyası da
değil yani. dediğim gibi mesela kalıcı değil. Duştan sonra sıkıyordum mesela. Yarım saat sonra yoktu tenimde.
O yüzden bunu o kadar çok sevemedim.
Diş macununa geçiyoruz. Bu
Colgate'in Advanced White olan diş macunu. Bunu bayağı sevdim. Hatta en son dibinde kalmıştı. Dişimi
de onunla fırçaladım. Bayağı bembeyaz yapıyor. İlk kullanımdan sonra bile bembeyaz yaptı yani dişlerimi. Bayağı sevdim. Bitirdim zaten.
İkinci kutuya geçtim şimdi.
Beaulis'in bir geçtik.
eyeliner'ına
Draw It olan
eyeliner'ı keçe uçlu. Bunu bayağı sevdim ama
hızlı kurudu.
Yani bir 2-3 aydır kullanıyordum. Sonrasında 2-3 ay sonra direkt gitti yani. Anlayamadım. Kurudu. O yüzden ben de
bir şans daha verip onun
Glide It olan eyeliner'ını
almaya karar verdim. Bunu çok sevdim.
Aşırı güzel. Sürekli zaten kullanıyorum. Videolarımda, shortslarımda da görmüşsünüzdür zaten. Bayağı seviyorum
bunu. Buna göre bence mor olan yerine yeşil olanı tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Yani siz tercih edebilirsiniz.
MAC'in bir Chester olan Stack maskarası.
Bunun büyük boyunu da
alacağım. Fırçası şöyle şu şekilde.
Bayağı güzeldi bu. Rimel olarak iki tane rimel favorim
var. Biri Lash Sensational,
biri de MAC'in bu rimeli. Bayağı seviyorum
bu ikisini.
Bu kirpiklerimi gücüm yaptı. Seviyorum bunu. İlk başta bunu sürüyordum.
Ondan sonra üstüne bunu ekliyordum.
Bayağı güzel oluyordu ikili. Kirpiklerimi bayağı arşa
çıkarıyordu yani. Ama bu bittiği için şu anda sadece Lash Sensational'a devam ediyorum.
Yine Beaulis markasının dudak kalemi.
Bunu bitirmedim. Çünkü dudak kaleminin rengi hiç uymadı
ten rengime yani. Şöyle göstereyim. Bordo gibi bir değişik yani. Ben bunu neden almışım?
Anlayamadım. O zamanlar uygun da herhalde, birkaç ay önce almıştım. Çünkü bunu bitirmeden yani tercihim olmadı. Hatta içinde de bayağı fazla var.
Yani özel günlerde falan sürüyordum koyu renk ruju.
Normalde böyle pembe tonları, daha çok böyle nude tonlar kullanıyorum. Bunu da bir şans vermek istedim. Hani özel günlerde dudaklarımı çerçevelerim, sürerim falan diye.
Ama sonrasında kullanmayı
bıraktım. Ten rengime uymadığını Çok koyu duruyordu benim
anladım yani. ten rengimde. Beyaz tenli olduğum
için galiba. Yani sevemedim bunu. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi Neutrogena'nın
kremlerine geçiyoruz. İki tane kremini bitirdim. Biri SPF 25 içeren el kremi. Bunu bayağı sevdim. Elim
güneşte bembeyaz kaldı yani. O derece güzel bir koruması var.
El ve tırnak bakım kremine
geçiyoruz. Bunu o kadar çok sevdim
ki yani sürekli sevdim sevdim diyorum bütün ürünlere ama bu şu anki favorilerim arasında birinciye
girer yani. Bunu elime, tırnaklarımın şu diplerine sürüyordum birer damla.
Genelde
akşamları sürüyordum. Ondan sonra sabah
kalkıyordum. Tırnaklarım güçlenmiş bir şekilde. Hiçbir şekilde
kırılmıyor bunu düzenli kullandığım
zaman da. İnşallah içinde
biraz kalmıştır. Maalesef kalmamış.
Bunu tekrar gratis'e gidip
alacağım yani net.
O kadar güzel ki. Zaten üstünde 2 kat daha güçlü tırnaklar diyor ve gerçekten işe yarıyor. Bunu kırılıyorsa, güçsüz bir
eğer tırnaklarınız tırnak yapınız varsa
kesinlikle alın derim.
Kalyon'un tırnak yağları var ya, onlardan daha etkili
bir krem. Hani krem dediğime bakmayın. Resmen bakım yağı gibi yani. Isana'nın bir diş ipine geçiyoruz. Bunu bitirdim.
Şu şekilde
bir diş ipiydi.
Diş ipi kullanmanın önemini size anlatacağım
şimdi. Eğer
dişinizi fırçaladınız diyelim ki, bu diş ipini fırçaladıktan sonra kullanmanız gerekiyor. Fırçaladınız, dişinize diş ipini geçirdikten sonra yemek artıklarının geldiğini göreceksiniz. Yani diş fırçası dişlerinizin arasına pek fazla giremiyor. Bunu önlemek için de hani tartar oluşumunu
önlemek içinde.
Diş ipini mutlaka kullanmalıyız. Ben sürekli düzenli
olarak kullanıyorum zaten. Zaten içinde bir sürü vardı.
Kaç tane varmış? 32 tane varmış. Bayağı favorim
oldu. Evet, sonrasında o meşhur
Urban Care'ın biyotin ve kafein içeren saç spreyini. Bunun kokusu o kadar güzel değil. O kadar güzel değil. Ama
saçlarımdaki,
yani bebek saçlarımı çıkardı. Şöyle göstereyim.
Bunlar aslında kısaydı ama artık
uzadığı için toplanıyor yani.
Ve bu etkiyi sağlayan da bu saç
spreyiydi. Tekrar alır mıyım? Tabii ki de alırım. Hatta bunu şampuanıyla saç kremini de almak istiyorum.
Kutumda son olarak bunu unutmuşum. Maybelline'in Eraser kapatıcısı.
Bundan zaten ikinci
kutuya geçtim.
Eğer kuru cilt bayılırsınız yani.
değilseniz buna
Ben karma ciltliyim
ama yine de bayağı sevdim.
Bitirdim bunu da. Favorim yani.
Tek kapatıcı
tek geçerim yani. Sürekli bunu alıyorum. Gratis'e gittiğimde, Watsons'a gittiğimde. Çok seviyorum. Bu da favorilerimden bir tanesi.
Evet, kutumuz bitti. Benim videom bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri
çok öpüyorum. Diğer güzel videolarda görüşmek
üzere.